Merhaba arkadaşlar. Toros Firarda kanalına hoş geldiniz. Bugün yine Firardayız. Şimdi Ankara'dan çıkıp İstanbul'a gideceğiz. Yolda görüşürüz. Arkadaşlar depoyu doldurdum. Kilometreyi sıfırladım. Kilometremiz 89.531. Yaklaşık 450 kilometre yol yapacağız. Saatim 16.30. Bakalım, trafik olacağını pek sanmıyorum. Bolu'da bir yakıt molası veririz. Onun haricinde durmayı da pek düşünmüyorum. Bakalım kaç saatte varacağız İstanbul Avrupa yakasına. Bu arada gazda gidiyorum yine. Benzinde yakıt ölçümü yapmamı isteyen bir takipçim vardı ama onu şu aşamada yapamıyorum. İlerleyen süreçte benzinde de kullanacağım arabayı. Onun hesabını da yaparız. Hava biraz sisli puslu arkadaşlar. Şu an Akıncı gişelerine yaklaştık. 6 kilometre olmuş gaz alalı. Arkadaşlar şu an gişelerden sonraki rampayı çıkıyorum. Şu an araba 5 ile kurtarıyor. Önüme bir kamyon atlamazsa 5 ile çıkarım diye düşünüyorum. Çünkü gaz kestiğim an araba 4'e düşecek biliyorum. Burada biraz sis var. Herhalde Bolu'da da bizi sis bekliyor. Öyle görünüyor. Rampayı çıktık. Güneşli bir Hava var ama bu bölgede sis var. Sis var ama görüş mesafesi iyi. Neyse fazla basmayacağım. Arabayı biraz ekonomi modunda kullanayım. Bakalım Bolu'ya kadar ne yakacak. Çünkü biraz fazla bastığım zaman 10 litreleri görebilirim 100 kilometrede. Ama ben 8,5'u geçmesini istemiyorum. Bakalım. Arkadaşlar can kurtarana geldik. Şimdi aşağı Gerede'ye doğru iniyoruz. Tam bir saat oldu yola çıkalı. 93 kilometre gelmişiz. Yani ortalama hızımız 93'müş. Tabii bu bölge biraz dağlık olduğu için çok uzun rampalar var. Oralarda biraz yavaşladık haliyle. Ortalama 90-95 kilometre hızla yol alıyoruz. Ama buradan öteye yol daha düz. Yani 100'ün altına düşmeyiz. Arkadaşlar Bolu'ya geldik. Şu an Bolu'nun kenarından gidiyoruz. Bu Bolu tüneline girmeden bir benzin istasyonu var. Oradan depoyu dolduracağım tekrardan. İki ışığımız yanıyor. Saatim tam 6. Yani tam 1,5 saat olmuş.
Pek görünmüyor burada ama 152 kilometre gelmişiz. 1,5 saatte, yani ortalama hızımız 100 kilometre. Az önce 90 küsürdü ama tabi bu yolda biraz 110, 120, 130. O arayı öyle kapattık. Şimdi Bolu'nun kenarından geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi Abant sapağına geldik. Buradan sapmayacağım tabi ama benzin istasyonu bu sapağın hemen arkasında bulunuyor. Saat 18:20. Yani 1 saat 50 dakika olmuş yola çıkalı. 175 kilometre gelmişiz. Şimdi burada depoyu doldurup bir bakalım kaç litre yakmışız. 176 kilometre oldu. Evet arkadaşlar, depoyu doldurdum. Kilometreyi sıfırladım. 176,5 kilometreydi. Kaç litre aldığına bakalım. 15.73 litre. Ben hesabı yaptım. 8.9 litre yakmış. Tabi bu yollarda biraz fazla yakıyor. Normal. Her zamanki gibi. Çok inişli çıkışlı yollardı. Çok rampa vardı. Fena değil. 8.9 litre. Saatim 18:40. Şimdi İstanbul'a doğru yola çıkıyoruz. Bir daha da durmayı düşünmüyorum. Arkadaşlar Bolu Tüneli'ndeyiz. 3,5 kilometre oldu benzinlikten çıkalı. Yani hız işaretleri var burada ama burada radar olduğunu ben düşünmüyorum. Yani çok kez 120-130'da geçtim. Bir kere bile ceza yemedim buradan. Ki diğer arabalara bakıyorum. Onlar da aynı şekilde hızlı gidiyor.
Arkadaşlar Düzce'ye geçtik. Şimdi Akyazı, Adapazarı tarafına yaklaştık. 35 dakika oldu benzinlikten çıkalı. 67 kilometre yol gelmişiz. Tabi burada yol düz, biraz hızımızı arttırmış vaziyetteyiz. Yani 110-120, bazen işte gerektiği durumlarda 140 yaparak geldim. Yani 35 dakikada 66 kilometre. Saatte yaklaşık 125 kilometre falan yapar. Bu şekilde devam ederse. Arkadaşlar İzmit'i falan geçtik. Körfez'e geldik. Birazdan Dilovası'na gireceğiz. Umarım İstanbul'da trafik yoktur. Bolu'dan çıkalı yaklaşık 170 kilometre olmuş. Ankara'dan çıkalı da 346 kilometre civarı bir şey olmuş.
Evet arkadaşlar, İstanbul'a girdik. Saat 8.30, 4.30'da çıkmıştık. Tam 4 saat oldu. Kilometre 89.898. Yani Ankara'dan çıkalı 370 kilometre olmuş. 4 saatte buraya kadar geldik. Ben şimdi Avrupa yakasına geçeceğim. Yani yaklaşık daha bir saatlik yolum var. Şu ana kadar trafik yoktu. Umarım bundan sonra da olmaz. Bu arada arabanın 90 binde yağ bakımı geliyor. Yani bir 100 kilometre kaldı. Zaten eve gidene kadar da 100 kilometre yaparım herhalde. Aşağı yukarı. En son yağ bakımını 85.000 kilometrede yapmıştım. Genelde 4000 kilometrede yapıyorum ama şu an 5000. kilometrede anca İstanbul'a gelebildim. İstanbul'da baktırıyorum arabayı. O yüzden şimdi İstanbul'a, yani eve gittiğim zaman yakın zamanda bir yağ bakımı ve yağ filtresini yapacağım. Filtreyi değiştireceğim. Yağ bakımını yapacağım. Hava filtresine dokunmayacağım çünkü arabanın ayarı bozuluyor. Onun daha gideri var. En son 3 hafta önce İstanbul'da yağ bakımını yaptırmıştım. Yani 3 haftada 5000 kilometreyi tamamlamışım. Ve yalnızca hafta sonları kullanıyorum arabayı. Yani hafta içi çalıştığım için arabayla pek gezmiyorum. Pek değil, hiç gezmiyorum. Sadece hafta sonları gezerek işte 3 haftada 5000 kilometre yol yapmışım. Şöyle oldu. İstanbul'da yağ bakımını yaptım. Sonra Ankara'ya gittim. Ankara'dan bir Antalya'ya gittim geldim. Daha sonra Ankara'dan İstanbul'a geldim. Sonra tekrar Ankara'ya döndüm. O esnada arabanın muayenesi vardı. Bir Kırıkkale tarafına gittim geldim. Ondan sonra tekrardan bir Antalya'ya gittim geldim. Ve şimdi İstanbul'a geliyoruz. Yani geldik sayılır. Bunların hepsi 5000 kilometre ve 3 hafta oldu. Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi son zamanlarda devamlı Toros kullanıyorum. O yüzden yani kilometre devamlı artıyor. Evet arkadaşlar, Çamlıca gişelerine yaklaştık. Burada biraz trafik başladı. Ama çok bir trafik yok. Saatim 20.50.
Yani 4,5 saate yakın olmuş. 4 saat 20 dakika olmuş. Benzinlikte 20 dakika mola vermiştik. Yani tam 4 saat. Tam da 400 kilometre gelmişiz. Arkadaşlar köprüye geldik. Biraz trafik vardı. Saatim 9:10 geçiyor. 4 saat 40 dakika olmuş yola çıkalı. 420 kilometre olmuş. Eve biraz daha var ama ben videoyu birazdan sonlandıracağım. Yani 20 dakika durmuştuk. 4 saat 20 dakika 420 kilometre. İşte ortalama 100 kilometre hızla gelmişiz Ankara'dan buraya. Bir yeşil ışığımız hala yanıyor. Gaz alalı 242 kilometre olmuş. Yani Bolu tünelinin oradan buraya 242 kilometre. Bir yeşil ışık hala yanıyor. Araba pek bir şey yakmamış. Öyle anlıyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii Toros'un daha fazla kilometre yapmasını istiyorsanız kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yolculukta görüşmek üzere. Hoşça kalın.